Adalet ve Kalkınma Partisi de Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin esiri olmuş durumda. Bunu herkes söylüyor. Ankara'da kulislerde de söylüyor, toplumda söylüyor. Görüyor yani. Görüyor. Şimdi ama altılı masada böyle bir durum yok. Eşitlik ne demek? Biz hep ilkeler temelinde çalıştığımız için ilkeler temelinde tabii ki eşit çalışma olur. Benim oyum %30, senin oyun %1. Doğru bir şey değil ki bu. Amacımız ne? Güçlendirilmiş parlamenter sistem. Amacımız ne? Adaleti tesis etmek. Amacımız ne? Farklılıklarımızı özgürlük olarak kabul etmek. Amacımız ne? İşte demokratik hukuk devleti. Bunu hep birlikte yapacağız ve ilkeleri ortaya koyuyoruz. Burada tabii ki son derece eşitlik. Ama şimdi seçim zaten seçimi kazandık. Altılı Masa'nın ortak adayı, Cumhurbaşkanı adayı, Türkiye'nin 13. Cumhurbaşkanı seçildi. Mesela örnek olarak veriyorum. Bakanlıklar nasıl dağılımı olacak? Her partinin aldığı milletvekili sayısına göre olacak. Şimdi burada tabii ki eşitlik derken milletvekili sayısı.